Merhaba sevgili örgü severler. Bugün sizlerle fikir amaçlı seksen dört farklı tığ işi modelini bir araya getirdim. Her biri ayrı bir hikaye, ayrı bir dokunuş. Kiminde zarif bir dantel havası var, kiminde sıcacık bir battaniyenin şefkati. Hazırsanız, birlikte bu renkli ve ilham dolu örgü yolculuğuna çıkalım. Tığ işi, aslında sabırla örülmüş duygulardır. Elimizdeki tığ sadece bir araç değil, hayal gücümüzün uzantısıdır. Kimi zaman bir bebek yeleğine dönüşür, kimi zaman bir masa örtüsüne ya da modaya yön veren bir çantaya. Her ilmekte biraz huzur, biraz sevgi saklıdır. Bu videodaki modeller arasında temel tekniklerden ileri düzey desenlere kadar birçok örnek göreceksiniz. Örneğin, ikili trabzan tığ işinin temel taşı gibidir. Popcorn ve puf ilmekler ise örgünüze kabarık ve dolgun bir doku kazandırır. File örgü yazlık bluzlarda hafiflik sağlar. Kabuğa benzeyen kabartmalı modeller kışlık battaniyelere sıcaklık katar. İplerin dünyası da en az modeller kadar büyüleyici. Pamuk ipliği, yazlık örgüler için idealdir. Hava aldırır, terletmez. Yün iplik, kışın vazgeçilmezidir. Yumuşacık dokusuyla ısıtır. Akrilik ipler daha dayanıklıdır. Özellikle battaniye ve ev dekoru ürünlerinde uzun ömür sağlar. Son zamanlarda popüler olan makrome ipleri ve kadife ipler ise örgülere modern bir dokunuş katar. Unutmayın, doğru ip seçimi, modelin duruşunu tamamen değiştirir. Bir de tığ numarasını seçerken dikkat edin. İp ne kadar kalınsa, tığ numaranız da o kadar büyük olmalı. Örneğin iki milimetre tığlar ince iplerle, beş milimetre ve üzeri tığlar ise kalın iplerle uyum sağlar. Bazı modellerde biraz gevşek, bazılarında ise sıkı örgü daha iyi durur. Bu yüzden birkaç deneme yapmaktan çekinmeyin. Her yeni model aslında küçük bir keşif gibidir. Bazen bir ilmek hatası bile yeni bir desenin başlangıcı olur. Kendinizi yargılamadan her ilmeği keyifle örün. Çünkü tığ işi sadece el becerisi değil, ruhun terapi yoludur. Videonun ilerleyen kısımlarında çiçekli motifler, üç boyutlu desenler, pıtırcıklı örgüler ve örgü tığ ile yapılmış dantel görünümlerini göreceksiniz. Bazı modeller el emeğiyle hazırlanmış, bazıları ise yepyeni fikirleri denemek isteyenler için mükemmel başlangıç noktaları. Eğer yeni başlıyorsanız, önce basit modellerden başlayın. Zincir çekmeyi, sık iğneyi ve trabzanı iyice oturttuktan sonra kabarık modeller, kabuk örgüler ve motif birleştirmelere geçebilirsiniz. Zamanla eliniz hızlanacak, örgü örerken düşünceleriniz bile yumuşayacak. Tığ işi dünyası gerçekten sınırsız. Bir modelden yelek çıkar, aynı modelden battaniye ya da çantada yapabilirsiniz. Sadece renkleri, ip kalınlığını ve tığ numarasını değiştirerek tamamen yeni bir tarz oluşturmanız mümkün. Bu seksen dört modelin her biri sizlere ilham vermesi için hazırlandı. İzlerken beğendiğiniz örnekleri not alın. Kendi renklerinizle deneyin, tarzınızı katın. Unutmayın, örgüde kural yok, sadece hayal gücü var. Benimle bu renkli yolculuğa katıldığınız için teşekkür ederim. Tığınızı, ipinizi elinize alın ve her ilmeğe sevginizi katın.